Çılgın Otokaporta'ya gelen Erzincan'dan Megan 2. Emrah abimizin arabası Erzincan'dan geldi arkadaşlar. Tavan güneş yanığı yapılacak. 5 yıl garantili. Eksperi açık. Yaparsa Çılgın Oto yapar. Elazığ eski otogar arkasındayız. Aracın öncesi burada, sonrası gelecek arkadaşlar. Berbat olmuş gördüğünüz gibi. Bizim için ne kadar ağır güneş yanığı o kadar kaliteli işçilik. Öncesi burada, sonrası gelecek arkadaşlar. Megan 2 Erzincan. Hoş gelmişler diyelim. Çılgın Otokaporta'ya gelen Erzincan'dan Megan 2'nin tavan güneş yanığı giderilmiştir arkadaşlar. Emrah abinin arabası arkadaşlar. Öncesi ve eksper videosu bir önceki videolarda var. Araç sahibinin yanında da yapıldı. Yaptığımız işin kalitesi adımızdan ve markamızdan bellidir. Türkiye'de tek olan Çılgın Otokaporta yaparsa kralını yapar. 5 yıl garantili eksperi açıktır. Araç sahibi burada. Nasıl olmuş abi?
Sedat Bey çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederim.
Bu kadar bekliyor muydun Allah için?
Vallahi bu kadar güzel olacağını beklemiyordum.
Abiye diyorum ki eleştirilik bir durum varsa eleştirebilirsin. Açığız, diyor ki eleştirecek bir konu bulamıyorum seni.
Gerçekten çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz kendisine. Megan 2 bitmiştir arkadaşlar.